Abi boş versene ya. Yemeği gösteren salçası kadını... Hayır öyle bir şey yok.
Hayır, hayır.
Karakteridir evet. Karakteridir aynen öyle. Öyle yazmış zaten. Kadını gösteren karakteridir. Adamı da. Kasları değil. Karakterimiz önemli. Ben oradan belki.
Hayda.
<laughs> Oradan, oradan kazanıyor olabilirim.
Oradan da kaybediyorum ya.
Ne alakası var kardeşim ya? Allah Allah. Vücudum büyük olabilir ama karakterim asla. O zaman öyle kötü oluyor pardon.
<laughs> Bir şey bir karakterim asla.
Kötü oluyor şimdi düşündüm de. Çünkü neden biliyorsun? Bazen babama söylüyorum. Baba diyorum mesela zayıfladım. O da bana diyor ki karakterinden mi? Üzülüyorum ondan sonra. Neyse.
Peki.
Heh.
Bugün Wordle'dan sonra var mısın yok musun var mı?
Yoksun.
Hayda.
Yok ya. İki oyunumuz yok mu oğlum?
Öyle bir genel bir sorayım dedim. Şans.
<laughs> O zaman hadi günün Wordle'ını yapıştıralım. Çok sevgili chat. Buyurun tahminler aksın gelsin. Mesela benim içimden ne geçiyor biliyor musun?
Yayın.
Yayın.
Yayın ne var?
Ya yayın iki tane G var. Acemi misin nesin ya?
Hayır yayın.
Kahin.
Hayır yayın derken bize yayın vermedi.
Bize yayın vermedin doğru.
Bize yayın vermedi.
Ha size yayın vermemişim. Dur bir dakika pardon.
Bize ekran, ekran.
<laughs> Ekran diyeceksin. Orada sen yanlış söylemişsin bana.
Ha, a
Verdim mi?
Şimdi geldi.
Geldi mi?
Evet.
Tamam.
Sat
Arkadaşlar ben sizsiz bir kahin dedim kendi kendime ve e, A harfini tutturduğumu fark ettim.
Olsun.
O yüzden chatten de kesinlikle görmeyerekten Martı yazmak istiyorum.
Satıcı geldi benim aklıma. Canın sağ olsun.
Hayda.
Bence çok iyi. Buradan buluruz. Buradan buluruz yani. Ma pus. <laughs> Hayır mapus diye bir şey yok. Macun.
A
N yok.
Mapus olur mu arada?
Masal. Makas. İki A'lı bir şey geliyor o zaman. Masalı deneyelim.
As aynen.
Olmazsa
He.
ha,
So Masöz, masöz.
mason yok.
Masöz.
Masöz.
Öyle, öyle.
Masö.
Evet.
Öyle.
Masöz.
Ö masöz.
Masözü severim.
Helal.
Dansözü sevdiğim kadar derim ve buna da basarım. Ha rim im he yo. English um,
Eee, about.
about.
Epa.
Okay, let's talk about something. Ha A nine.
A!
Um, dream.
Olur olur.
Hımm.
Hmm.
I think second word is A.
Ha?
He.
Ha, ramen.
Second letter.
Ha? R R R
Eee R eee
A great çok iyi ama A'nın yeri orası değil ki arkadaşlar.
Ha, çok E yok bir de.
Razor.
Razor.
Çok mantıklı, kesin bu.
Olur olur.
O yoktu.
Arkadaşlar niye böyle bir şeyi bana denettiniz ki o zaman yani?
Evet. İki tane de R varmış.
R, iki tane R yokmuş bu arada. R'nin yeri de orası değilmiş bir de. A'nın yeri orası da olmadığına göre A'ya ortada ya en sonunda biz bittik. Elendik.
Rainy ama A orada değil, R de orada değil, evet.
İşte.
Diyebiliriz. <chuckles>
<laughs>
Scary.
Olur.
Mantıklı.
Çok iyi ya. Bak bir şey söyleyeyim mi? Bunun olmama ihtimali
Aşırı iyi.
Var.
yok. Okey ama çok iyiyiz.
Şey. Şehir diyecektim, E yokmuş. Snark.
Snark.
Neydi atıştırmak neydi?
Smart.
Next.
T yok.
Smart.
Sinek.
Marcus Smart.
Start. T yok. Swarm.
Swarm.
Swarm olur.
Swarm. Ama M yok oğlum.
Swarp.
Swarm.
Hayır, M yok.
Swarm.
Swarp.
<gasps> Baby shark dun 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 dun. Shark olur mu ya? Olur ha.
Shark.
Ay shark olsun.
Seni mi kıracağız olsun?
Ya olmasın işte ya.
Swarp ya Alp ya.
Hayır ya.
Dedik Swarp diye ya.
Swarm abi yani.
Swap.
Bölümü.
Yes.
Swarp.
Böyle bir kelime yok oğlum.
Olur.
Nereden attı? Böyle bir kelime yokmuş ki arkadaşım.
Tamam.
Sharp sharp ama H yok.
Sharp.
Şa H yok ki.
H yok.
H yok.
Snarl. Abi bunu da bilmezsen yani git köşede kumda falan oynamalısın yani.
Yazıklar olsun.
Helal.
Arkadaşlar bakın benim dünya haritası bilgimin ne kadar iyi olduğunu çok iyi bilirsiniz ve buranın Arnavutluk olduğunu o kadar eminim ki yani bazen ah nasıl ya?
Aa, Türkiye.
Çok iyi gidiyordum.
Bulgaristan.
Konya mı? Hayır.
Bulgaristan ya. Bulgarya.
Evet olabilir.
Oğlum o başta söyleyince şerefsiz o zaman. Niye başta söylemiyorsun? Evet bu kadar basitmiş oysa ki. Bu kadar basitmiş yani.
Bu kadar basit mi?
<clears throat> Daha önce yaptım.
Ya.
Bu bir daha yapabileceğim anlamına geliyor ve
Japonya.
ulan Albania ya.
Arnavutluk. Oy!
Hayır ya. Oğlum bizim radyo frekansı kaymış ya.
Yanlış yerdesin.
Yanlış yere bastım.
Yanlış oyun. Yanlış oyun.
Al, ne olur bunu doğru sayabilir miyiz? Bence bak.
Hayır.
Ha evet de.
Sayamayız.
Ee, adın ne?
Sayarız.
Yüzde elli elli.
Evet.
<laughs>
<chuckles> Kafam karıştı galiba, hayır sayacağım.
Hileyi yanlış açmışım. Ya anne artık yeter artık internetten pentiye girme. Ne olursunuz ya.
<laughs>
Vallahi yeter artık ya.
Hah, MediaMarkt geldi. Selamünaleyküm bu ara.
Oh, o benden gelmiştir.
Hoş geldin abi.
Hoş
Hoş geldin.
Buldum.
geldin. Gamedle.
G T A Vice City.
Açılırsa tabii. Açılırsa Gamedle. Ya G T A Vice saçma. Çıkmaz.
The Last of Us.
Modern Warfare iki mi?
Aa, Modern Warfare değil, düz Modern Warfare.
Düz Modern Warfare.
Birincisi. Hayır hayır, o değil.
Pardon bu yenisi. Kaç dört Modern Warfare.
Baştaki değil mi? Evet.
Kal. Ah, bu. Ulan şu oyunu internet kafede az mı oynadık be? Bu kapışırken kendi kendine biz waffle. Ee, yani şu harflerden
Court.
Card.
Count.
Card.
Count.
court bence.
Bence de.
Basketbol kortu da olur, mahkeme de olur. Court. Burası da ut yok. Aynen T bir dakika. U A yok.
O beş harf orada değil ya. Biri aşağıda onlar.
T T bence burada değil yani U T C değil. T sonda. U da burada. Cut.
Uncut.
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 Uncut, evet.
An. Kat. E, A burada.
Keti.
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 Keti, evet.
iki T ile değil mi?
Hı hı.
Evet evet.
Tamam. sekiz swap'ımız kaldı arkadaşlar. Ee,
Tengi. Tengi.
tengi ne peki?
Hiçbir fikrim yok.
<laughs>
Yok öyle bir şey ama N orada gibi yani bence de.
Evet.
Ne ne bir orada yani.
Oraya başka
Veriyorum neyi buraya?
Ver.
Tamam. Ee,
B B ile A'yı kesin yer değiştiriyor.
Bacon ortası. Olabilir. Olamaz. Aa, olabilir.
Öyle öyle.
Olur Bacon.
B B.
oğlum Baco un diye mi yazılıyor bacon?
Bacon.
Bacon.
Hayır, bacon.
Bacon.
Ya de kübikmiş.
O senin bacon bacon.
Yani üç yıldız tabii yani muhteşem olmasa da iyi.
<laughs>
Ah be agam iki bin yedi ne?
Evet.
Ha, yaşlandım.
Şey iki bin on bir Modern Warfare ikinin ilk oyunu.
Ben yaşlandığımı hissediyorum.
Modern Warfare.
Waffle da bitti.
Estağfurullah.
Hayır, no whittle.
Movie woohoo.
Anıl seni burayı
Lanet
Lord of the Rings.
tekte bilmen için getirdim.
olsun lan.
Çok iyi odaklanmanı istiyorum. Geliyor. iki, bir.
Film, müzik şeyim çok kötü onun şey film kültürüm. Shawshank Redemption.
Forrest Gump.
Hayır abi. Forrest Gump ve Shawshank değil. Çok iyi gittiniz ama. Ee, siyahi bir mahallede geçiyordu. Abilerimiz vardı.
Star Wars yedi.
<laughs> Hayır. Çok da tanıdık aslında ama tanıdık oyuncu göremedim bak.
O da öyle.
Moonlight diyen var.
Aa, o film mi bu mu? O değil ya. Os- Oscar almamış mı lan Moonlight? O mu? Oymuş lan hakikaten.
Ya bilirsin Alp ya.
Wow.
Dur bakayım, o muydu ama Moonlight? Ha evet ya.
Ben de,
Sensin. Tamam.
ben de sıfır ya film kültürü.
Sen, <laughs> ayıp ettin.
A, TikTok TikTok gelmiş aşağıda.
TikTok ne oğlum? Bu ne la?
Aa çok.
Çok tanıdık bir şey çıkacak değil mi? Kırmızı sadece ve beyaz.
Aa adı aklıma gelmedi.
Kanayan Gül vardı bir tane bir ara.
Topuklu ayakkabı bu işte. Şeytan şeyi var.
Şeytan, şeytan tüyü, milf, anneler ne?
Evet.
Devil Wears Prada.
<chuckles>
<laughs>
Devil Wears Prada bu aynen. Aynen.
Evet.
Şu neymiş yalnız FlickTok? Netflix'te hala üyelik istiyor mu? Ayıp ettiler.
Evet abi.
FlickTok bu da üyelik istiyor. Bana ne? Yap.
Ha, şey, altı resimden t filmi tanımaya çalışıyoruz.
Yapmam. Beni ilgilendirmez.
Aa.
Sky
Şimdi bak. Bak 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 bak. Burası çokomelli. Arkadaşlar. Çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler, kanalımın botları. Eğer ki beni duyuyorsanız tam şu noktada chat'e bir duy yazabilir misiniz? Duymaktan duy. Tırrın, doğru cevap.
Kaçlık duy.
Aha, elektrikçi şakası mısın sen? He?
Badım.
Güldür güldür. Berkay'ın yerine geldim bugün.
Güzel şaka. Güzel şaka.
Çok güzel, hazırız. Bum. Kapat ve başla. Arkadaşlar hepsini yapmak istiyorum. Işık saçacak beyazlığa varıncaya kadar ısıtılmış olan.
Ampul.
Akkor. Kor.
Ha, akkor. Ama ampule de basarım yani.
<laughs>
Deneme ve günce yazılarıyla doldurulan sanat ne? Sanal platform.
Blok.
Blog.
Blok.
Blok.
Ameliyat yapan uzman hekim. Cerrah.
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 Bir sonuca varmak. Ortadaki engelleri kaldırmak için tutulması gereken yol, çıkar yol, çözüm yolu.
Çok destinasyon diyesim geldi.
Çare.
Ha, Ç'deyiz biz.
Çare mi?
O geldi aklıma.
Oha. Yalnızca bir yönde akım geçiren devre.
Dev.
Doğru.
Direnç değil mi? Emin değilim.
Doğru.
Emin değilim. Hiç emin değilim.
Doğru.
Diyot.
Yok.
Kırkpınar yağlı güreşler.
Edirne.
Ne?
Edirne.
Genellikle boyuna bağlanan bir tür ince ip. Fular.
Lar.
Öfke, kızgınlık, hiddet. Bu çok çıkıyor.
Gam.
Bunu hep yanlış yap- Gazap.
Ne? Gazap.
Gazap.
Gazapizm en sevdiğim. Evet, hem de otla beslenen canlılar.
Het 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 het.
Hepçi.
Ay dur.
Ben.
Söyleyeyim.
Ben de yok.
Kötü bir olaydan alınması gereken ders, uyarıcı sonuç.
İbret.
İbre.
İbretü alem. Herhangi bir şeyin veya vücudun üzerinde oluşan biriken pislik, kir.
Kir.
Çok dar bir ışık hüzmesi üreten optik araç, lens.
Lazer. Lazer.
Evet, o daha mantıklı geldi. Devletin egemenliği altında bulunan toprakların bütünü. Bir dakika, ülke değil. Devletin egemenliği altında bulunan toprakların bütünü. Mülk. Millettir lan. Mülk mü?
Mülk.
Oha. Nikelin simgesi. Ni.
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 Kağıt katlama sanatı. Origami.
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 Serbest, hiçbir koşula bağlı olmayan.
Özgür.
Öznel. Özgür. Özgür mü? Özgür.
Özgür.
Eski Yunan'da kent devletlerine verilen isim polis.
Polis.
Hindistan'da prenslere verilen ünvan mihrace. Ha işte şimdi sıçtık.
Ben de yok acaba.
Çok sevgili Bollywood severler. Raca.
Racan Yansın.
Oğlum Raca Oktay değil miydi o? Yoğun bir biçimde yapılan atak.
Salvador mu ne bu? E, Salvo.
Salvo oğlum. Salvador ne?
Salvo. Salvador ülke lan.
Dali.
Bir a Salvador oğlum manyak mısın? Ressam değil mi? Bir alanla ilgili olarak oluşturulan danışma kurulu.
Ne vuruşturulan?
Bir alanla ilgili oluş... Bir dakika ya. Bir alanla ilgili olarak oluşturulan danışma kurulu.
Şura.
Şura.
Vuruşturulan.
Novak Djokovic'in şampiyonlukların... Novak...
Tenis.
Ya bir dakika be. Ateşten fırlayan ve etrafa saçılan kıvılcım.
Söylemiyorsa hadi.
Bu ne be? Söylemiyoruz hadi mi?
Hadi abi.
Uçkun mu? Uçkun ne ya? What the fuck? İdrarın dışarıya atılmasını sağlayan ve idrar torbasından sonraki idrar yol.
Üreter miydi bu, üretra mıydı? İkisinden biri de ben onları hep karıştırıyorum.
Üretra.
Bende yok abi bu.
Genellikle sıvı şeyleri koymakta kullanılan silindir biçiminde ve üstü kapalı metal kap.
Hayır.
Kapalı mantar kap diyor.
Benim de aklım.
Varil. Varil. Heh.
Böyle
Varil. Ha,
Varil. Dünyada yalnızca Ankara'nın Gölbaşı ilçesinde yetişen bir çiçek. Bakın dünyada yalnızca Ankara'nın, çok saçma bir isim var kesin böyle.
Ya. Evet, bu çıkmıştı daha önce. Yanar döner evet
Yal.
Ya yanar döner aynen.
ya.
Doğru. Çok koyu karanlık.
Zifiri. Ama emin değilim.
Zifiri.
zemheri miydi?
Zem.
Zifiri zifiri.
Zemheri.
Bir şey söyleyeyim, çok iyi gittik ha.
Sonda yanlış yapmayalım da. Heh.
Arkadaşlar.
Helal.
İlk seferde tek sefer.
Arkadaşlar.
Klep klep klep.
İlk seferde tek seferde yirmi altı soru ve yirmi altı doğru cevap.
Hiç yanmadı.
Peki. Aynı performansı tek seferde ilk seferde hiç yanmadan bilgi yarışmasında gösterebilecek miyiz sizce?
Gösteremezsek yazıklar olsun.
Yani biz birinde yaparsak birinde patlıyoruz genelde ama.
<laughs> Çok büyük ihtimal.
Bu o, o gün bugün değil. O gün her şeyi patlatma vakti. Yani bugün. Şubat ayı kaç yılda bir yirmi dokuz çeker?
Dört.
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 Askeri terimlerde orgeneral sözcüğünün kısaltması hangisidir?
Ork değil.
Oruk.
Ee, orgene miydi?
Bence org değil çünkü nokta org falan gibi düşün. Orgmuş. Yabancılaşma, birey psikolojisi ve bunun gibi kavramları şato, değişim, dava gibi dünya ünlü eserlerinde incelemiş ve işlemiş olan Çek asıllı yazar. Çehov.
Kafka. Çehov mu?
Kafka.
Kaf.
Kafka değil mi? Ka- Ha.
Kafka. Talih oyunlarında sonuç için seçilen tek olasılığa ne ad verilir? Banko.
Bay.
Hayır abi, talih oyunlarında sonuç için seçilen tek olasılık. Bu kesin banko çıkar yani, anladın mı? Öyle değil mi? Banko.
Olsun kesin gibi de.
Bahis değil, tekli şans değil, handikap değil, banko ya.
Herhalde. Biz çok
Nazbank.
Nazi Almanya'sında katliam ve zehirleme olaylarında kullanılan öldürücü e, siyanür.
diyebilirim.
Bunu daha önceden yapmıştık sanki
Arsenik miydi? Siyanür müydü?
Şimdi siyanür sanki intihar ederken yedikleri o gibi bir şey miydi miydi?
yanlış. Arsenikti sanki ya.
Gaz değil çünkü siyanür.
Arsenik gibi aldı.
Siyanür zehirdi ama arsenik okey.
Siyanür. E, gaz da yaparsın da.
Arkadaşlar
Ziklon.
Ziklonmuş.
ziklonmuş. Çok emin söylediniz ama chat.
Çok kötü esprim var da yapmayacağım.
Çok emin söylediniz.
Yenir mi artık kimi?
Sayılmaz. İlk sefere şimdi geçtim. Kıbrıs Harekatı hangi başbakanımızın döneminde gerçekleşti?
Ecevit.
Cevit.
Ecevit.
Gökçeada ve Bozcaada hangi ilimize bağlıdır?
Çanakkale.
Çanakkale.
Aşağıdaki kelimelerin hangisi alfabetik sıralamada en sonda bulunur? Kerpeten, kestane, kereviz, kerpiç.
Kestane.
Kestane.
Aşağıdaki ilçelerden hangisinde altın madeni işletilmektedir?
Bergama galiba. Emin değilim ama.
Çok hızlı söylediğin için chatimi beklemek
Bas
Ben bilmiyorum.
istiyorum.
Bergama'ya.
Soma'da şey var, kömür var. Kaş'ta
Soma'da kömür var da altın da olabilir yani.
Kaş'ta da kömür var.
Ya Bergama'ya bas. Ben çok eminim Bergama.
Genellikle mantari hastalık... Mantari mi? Hastalıkların önlenmesinde bağ ve bahçe ziraatında kullanılan kimyasal adı bakır sülfat olan kimyasal bileşiğin halk arasındaki adı.
Bakır sülfat.
Bakayım.
Yani kaya tuzu değildir herhalde. Kaya tuzu olsa
Çok kaya, kaya tuzu diyesim var benim. <laughs> Hiç bilmeden böyle kaya tuzu diye sallayasım var.
Bence göz taşıdır.
Göz taşı bu arada şeyde kullanılıyor. Bahçe ziraatında. Biz elma
Okey.
o zaman göz taşı.
ağaçlarına vuruyoruz göz taşı.
Bum. Divan edebiyatında ölen bir kimsenin gençliğini, güzelliğini, iyiliklerini, değerlerini, arkada bıraktıklarının acılarını, büyük felaketlerin acılı etkilerini dile getiren yazılara ne ad verilir? Methiye diyesim var ama Mersiye de olabilir gibi. İşte ağırlıkçılar kendini gösterdi.
Ben sayısal, ben sayısalcıyım abi.
Mersiye.
Sayısal. Ben de sayısal.
Türkiye Sualtı Can Kurtarma ve Paletli Yüzme Federasyonu'nun şu anki... Sualtı Can Kurtarma ve Paletli Yüzme Federasyonu. Var mı aramızda can kurtaran veya paletli yüzme federasyonu olan biri?
Benim dalgıç bir arkadaşım var. Telefon hakkımız <laughs> var mı?
<laughs> Bu saniyede yetişebilirsen yani.
Haluk Toygarlı. Evet. Salladım.
Harun Sevinç mi?
Önce gidip şarjdan telefon almam lazım.
Haluk Toygarlı. Çok iddialı bir Haluk Toygarlı gördüm. Sana inanıyorum. Sana inanmıştım. Sana inanmıştım.
Allah'ın hakkı üçtür hadi bir de.
Vallahi mi diyor? Son ama bak.
Hadi.
Allah sonra.
Son. Son söz son. AIDS, H I V. Aşağıdakilerden hangisi Portekiz'in başkentidir? Lizbon.
Lizbon.
Biz
Evet.
Oyun veya program tanıtımı gibi amaçlarla hazırlanan ve fazlaca derinliği olmayan yazılımlara genel olarak ne ad verilir? Demo.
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 Fatih Sultan Mehmet şiirlerinde hangi mahlası kullanılır?
Oo.
Kullanılır? Mehmet çünkü. Neden? Fatih Sultan Mehmet çünkü.
Avni miydi bu? Avni Kanuni miydi?
Avni.
Subuti değil. Abi.
Eski Yunan ve Latin kaynaklarını esas alan edebiyat akımı. Abi romantizm de çok saçma. Eski Yunan ve Latin kaynaklarını esas al.
Klasisizm diye isim var çok ya.
Evet. Parsanizm değil diye düşünüyorum.
Realizm demiş Duygu mesela. Enteresante. Klasisizm diyor chat ya. Tekstilde ham kumaşın boyaya hazır hale getirilmesi işlemine ne ad verilir? Zımparalama değildir herhalde. Kasarlama da bilmiyorum. Bu çok zor abi. Bu ne ya? Tekstil var mı aramızda tekstil boy? Tekstil girl? Tekstilde ham kumaşı boyaya hazır hale getirilmesi.
Yine sallama gücümü kullanarak apreleme diyorum ben.
Remeyoz hiç değil bir kere değil mi? Yani D değil yani.
Hadi değişik olsun. Ben de değil. Evet.
Kasarlamaymış.
Evet.
Var.
<laughs>
Çıkan sorular da yani.